Çünkü insanın kapasitesi yaptıkça artıyor. Yani insan nasıl tembelleşiyor, aynı şekilde çalışkan olunca da genişliyor. Yani insan tamamen şeyle alakalı bir şey yani. Beynimiz öyle. Yani ne kadar beynimizi çok çalıştırırsak beynimiz o kadar çok şey yapar hale geliyor. Ne kadar beynimizi kullanmazsak, tembel olursak o kadar geriye gidiyoruz. Mesela beynimiz ne tembellik yapıyor? Mesela televizyon seyretmek, sosyal medyada, Instagram'da gezinmek, ondan sonra maç seyretmek. Yani bunların hepsi beynimizi çalıştırmayan ama beynimizi dinlendiren şeyler. O yüzden bu tip şeyleri yani sevdiğiniz yerin bunlar. Sevmek değil de esasında bunlar biz dünyada beynimizde dopamin denen bir şey var. Bir madde var. Yani biz böyle bazı şeyler hoşumuza gittiği zaman beynimizde güzel şeyler, hormonlar devreye giriyor. O yüzden bu hoşlandığımız şeyleri bir ödül gibi yapın. Yani onları ders çalışın. Ondan sonra aralarda bunları yapın. Yani mesela yarım saat ders çalışın. Arkasından ne bileyim 10 dakika sosyal medya için kendinize izin verin. Veya bir saat çalışın, ne bileyim ben arkasından bir tane dizi seyredin. Yani onu bir ödül sistemi olarak yapın. Şeyval demiş ki böyle bir ülkede hayal kurmak bile ağır geliyor. İnsana biz 12. sınıf öğrencilerine 4 yıldan sonra tutup bu kadar şeye sınanıp üstüne bir üniversite puanı arttırması şimdi evet, doğru yani doğru Şevval. Sana kesinlikle katılıyorum. Yani ülkemizdeki eğitim sistemi çok sağlıklı değil. Buna kesinlikle katılıyorum ama ne yapalım? Bu ülkenin iyi tarafları var, kötü tarafları var. Bir taraftan da cennet gibi bir ülkede yaşıyoruz. Her tarafımız su, harika güneş var. İngiltere'deki insan yılda belki 10 gün güneş görürken biz her gün, senede belki her gün güneş görebiliyoruz. O yüzden hani her şeyin artısı eksisi var. Bunlar geçecek. Yani her zor şey geçecek. Bak ne diyor? İnsan bir şey yapmaya kendini zorlamadıkça her zaman kolay olan neyse o yönde hareket eder. Tamam yani kolaya gitmektir. Yani şimdi şu an okey hani ülkede diyelim eğitim sistemimiz kötü, tamam haksızlık var burada. Tamam ne yapacağız yani sonuç olarak? Bunları yapmasak da o hayal ettiğimiz şeylere kavuşamayacağız. Öyle düşün. Yani bunları yapmasak da şikayet edersek. Bir kere unutmayın ki siz her şikayet ettiğiniz zaman beyninizi güçsüzleştiriyorsunuz. Yani beyninize kötü mesajlar verdiğiniz zaman veya işte bana olduğu gibi burada olduğu gibi şikayet ettiğiniz zaman o zaman ne oluyor? Kendi kendinizin gerçek potansiyel gücünün farkında olmuyorsunuz. Çok güçlüyken bile kendinizi bu şekilde beyninizi ikna ettiğiniz için bir süre kendinizi gerçekten yani bir şey yapamaz hale getiriyorsunuz. O yüzden de tam tersi bu tip durumlarda dediğim gibi kendinizi iyi tanıyaraktan enerjinizin en yüksek olduğu yerlerde ders çalışın, test çözün.
Enerjinin düşük olduğu zamanlar, şimdi göstereceğim nasıl yapacağınızı. Enerjinin düşük olduğu zamanlarda ise en sevdiğiniz şeyleri yapın. Ama onları da limitleyin yani. Yani bir yerden sonra mesela ben şöyle yapıyorum. Mesela günde Netflix'te bir tane dizi seyrediyorum kendime. Haftada da bir tane film seyrediyorum. İşte öyle kendime sınırlar koyuyorum. Ha, daha fazla seyretmek istiyor muyum? İstiyorum. Ama bana faydası olmayacağını, zararlı olacağını bildiğim için onu orada kesiyorum. Yani o beni motive ediyor. Onu da bir ödül olarak koyuyorum kendime. Mesela biraz önce yürüyüşe çıktım. Kendime ufak ufak molalar veriyorum. Molalı çalışmak çok önemli bir şey. Kesinlikle 90 dakikadan fazla çalışmayın. O zaman beyninizi yakarsınız. Ondan sonra dediğim gibi yani karıncalar da meşgul de esasında neyle meşgulsün? Zamanınızı neyle geçirdiğinize iyi bakın. Zamanınızı neyle geçiriyorsunuz? Şimdi insanın beyninin en iyi çalıştığı zaman sabah. Ve çoğu insan sabaha kaçırıyor. Yani sabahtaki zamanı iyi kullanamazsanız, mesela Amerika'da iş adamları İngiltere'de saat 4'te 5'te başlıyorlar. Ben hayatım boyunca 5.30-6'da başladım. Niye? Çünkü sabahleyin sadece kuşları duyarsınız. Kuşlar, yaprakları duyarsınız. Kimse yoktur. Çünkü Türk insanı biraz geç kalkar. Hayat Türkiye'de 9'da başlar. Ama siz insanlardan 1-2 saat önce başlarsanız, yani erken yatıp erken kalkarsanız çok yol alırsınız. O yüzden esasında yani sabah saatlerini iyi değerlendirme şansınız varsa, akşam biraz erken yatarsanız göreceksiniz ne kadar çok çok başarıyorsunuz. Çünkü enerjinin en yüksek olduğu zamanda bir insan sizi rahatsız etmiyor. Cep telefonu olmuyor saatte. Yani zaten o saatte herhalde sosyal medyada kimse olmaz. Yani zaten sabah saatlerinde insanlar zaten 9'a kadar akşam saat 2 ile 9 arası zaten insanoğlu çoğu uyuyor veya çoğu kişi sokakta olmuyor. O yüzden bu zamanı kazanan insanlar diğer insanların önüne geçiyor. Şimdi şöyle bir şey bakın. İnsanın mesela şöyle bir duygusal şeyi var. Ama genelde kadınlarda biraz da aynı ama erkeklerde de aşağı yukarı aynı. İnsanın bakın zamanı, enerjimiz şöyle artıyor. Bakın beni görüyorsunuz şurada bakın mouse kırmızı bir top var. Zaman artıyor. Bakın öğlen geliyor, hop düşüyor. Saat 1 gibi İnsan hepimizin özellikle yemekten sonra enerjimiz böyle dibe vuruyor bakın. Mesela ben hep öğleden sonra hep uyurum. Bir 10-15 dakika. Bak böyle düşüyor. Sonra 5'te tekrar çıkıyor. Niye? Çünkü bu saatten sonra sosyallik başlıyor. İnsanoğlu beklentiye göre enerjisi düşüyor, çıkıyor. O yüzden sizin yapmanız gereken şu 7 ile 9 arasındaki zamanı çok iyi kullan. Bakın enerjiniz burada pat diye çıkıyor. Dik dik düşüyor. Burada ve şurada yani burada enerji düştüğü anda burada da en kolay işleri yapın. En kolay veya en sevdiği işleri yapın. En zor şeyleri bunu yapın. İnsanlar ne yapıyor? Tam tersini yapıyor.
Enerjisi düşükken en sevmediği şey yapıyor. İş daha zor geliyor. Yani iş olduğundan da zor geliyor. O yüzden yapmanız gereken bu vücut saati önemli, bakın. Buna bakın. Ha, bir de dünyada 3 tür insan var. Bazıları sabahçı, bazısı öğlenci, bazısı akşamcı. Ona da bakmak lazım. Ona da bakalım şimdi beraber. Onu da bulmak için hepinizin telefonu var zannediyorum. Telefonunuzun saatini 90 dakikaya ayarlayın. Alarm çalmaya, tamam. Ve kendinize 90 dakikada bir sorun. Şu anda zihinsel olarak enerjim nasıl? Ondan sonra şu anda kendimi nasıl hissediyorum? Bunlara bakın ve sizden ricam önümüzdeki hafta ilk 3 gün bir kere bedeninizin zamanını ölçün. Yani hangi zamanda zihinsel olarak beyniniz çok coşkulu, enerjik, hangi saatlerde bedeniniz çok enerjik, hani spor yap, hani yer yerinde duramayacağınız kadar çok enerjiniz var. Ona bakın ve bunu not alın. Her gün pazartesi, salı, çarşamba 3 gün sabah kalktığınız saatten akşam yattığınız saate kadar 90 dakikada bir bunu not edin ve bu şekilde bedeninizin ve zihninizin en enerjik ve en düşük zamanlarını ve orta veya düşük seviyedeki bulun. Bu ne işe yarayacaktır? İşte dediğim gibi ona göre enerjinin ve zihninizin en yüksek olduğu zamanlarda test çözün. Bedeninizin en yüksek olduğu zamanlarda spor yapın veya fiziksel şeyler yapın. Enerjinizin en düşük olduğu şeylerde sevdiğiniz şeyleri yapın veya mola alın. Tamam. Mesela kitap okuma için bazı insanlarla kitap okumak insana, yani zorla okursanız kitap okumak enerjinizi alır ama eğer zevk alırsanız ise kitap okumak enerjinizi yükseltir. Yani ne yaptığınıza bağlı. Neden zevk alıyorsunuz? O sizin enerjinizi yükseltiyor, çıkartıyor. Şimdi ona göre bu şekilde ben yaptım. Buna göre böyle bir tane şey yapabilirsiniz. Cep telefonunuzda veya bir kağıda. Ona göre bu şekilde saate bakaraktan durumunuza bakabilirsiniz. Zihinsel durumunuza ve öğlen akşam bakın hangi saatte zihinsel ve fiziksel saatiniz iyi. Şimdi zaman yönetimi nedir? Zaman yönetimi şudur esasında. 3 tane konu var. Bir kere hangi iş sizin işin, hangi işi daha çok yap, yani hangi iş sizin işinize yarıyor, hangi iş sizin işinize yaramıyor? Hangisini en önce yapmanız lazım? Gerektiği zaman duygu, hani var ya canımız sıkılıyor, çok zor geliyor. Ne zaman duygularımızı yönetmeye ihtiyaç duyuyoruz? Ve ne zaman da odaklanma, yani test çözerken mesela odaklanmanız lazım. Şimdi bu dördünü iyi yapmanız lazım. Öncelikle şöyle düşünün. Hangi işi yaparsanız ileride size bu yol, su, elektrik olarak gelecek, para olarak gelecek, refah olarak gelecek. Hangi işi yaparsanız size ileride hiçbir dönüşü olmayacak. Mesela sosyal medya mesela'nın size uzun vade hiçbir getirisi yok. Sizi eğlendirmekten başka veya başka insanları merak etmekten başka. Ha tabii ki bugün YouTube'da mesela beni takip edin mesela Taner Özdeş diye Instagram sayfam var. Oradan çok şey öğreniyorsun. Oraya video koyuyorum.
Yaşam tarzımı gösteriyorum. Yani doğru insanları takip ederseniz tabii bunlardan öğrenebilirsiniz. YouTube'da benim Taner Özdeş 1 diye kanalım var. Orada haftada 2-3 tane video koyuyorum. Eğer böyle seviyorsanız bu tip seminerleri, orada bu tip seminerlerden kayıtları oraya koyuyorum. Onlara bakabilirsiniz. O yüzden siz esasında şunu yapmanız lazım. Şunu yapmanız lazım. Yaptığınız bütün işleri yazın. Yani sabahtan akşama kadar bir hafta boyunca ne iş yapıyorsunuz? Bunların adlarını koyun. İşte ders çalışmak, test çözmek, işte hobi, aile zamanı, yemek zamanı, dinlenme zamanı, uyku zamanı. Yani neyse, ben şimdi herkesin farklı hayatı tabii. Bunlara bakın ve bunların yanına şeyi koyun. Hangisi bunların değerli sizi ileri götürür, hangisi sizi ileri götürmez. Bir kere bu arada alın. Bu şekilde neyi yapıp neyi yapmanız konusunda bir kere bir şeyiniz olur. Farkındalığınız olur. Ondan sonra bunun hangisini öncelikle yapmanız gerekiyor? Şimdi eğer bir sınavınız varsa mesela örnek olaraktan, değil mi? Bunu önceliklendirmeniz lazım. Bir de size bir şey söyleyeceğim. Bunu belki çok az insan size söylemiştir. Bugün sınavda başarılı olmak için her gün az çalışmak, yani her gün yarım saat çalışmak, son 3 gün 5-10 saat çalışmaktan çok daha iyi. Çünkü beyin pratikte öğrendiği için her gün ufak ufak yaptığınız çalışmalar beyin daha az unutuyor. Fakat bir anda yüklendiğiniz zaman o öğrendiklerinizi unutabiliyorsunuz. O yüzden sizin yapmanız gereken şey bu sınav öncesindeki çalışmanızı mümkün olduğu kadar yaymak ki hem sıkılmayın hem de beyniniz daha iyi tekrar ederekten daha iyi öğrensin. Ondan sonra önceliklerinizi dediğim gibi tamamen yaşam tarzınıza göre yapın. Ama dediğim gibi enerjinize göre yapın ve önceliklerinize göre yapın. Ondan sonra bunu yaparken tabii zorlanacaksınız. Bazen yapmak istemeyeceksiniz. Yani duygularınızı yönetmeniz gerekiyor. İçinizde birçok dürtüler sizi televizyona, Netflix'e, sosyal medyaya yönlendirecektir. Ama sizin bunları yapmamanız lazım. Hatta tavsiyem daha zor bir şey yapın. Mesela önümüzdeki bir hafta sosyal medyaya girmeyin mesela. Hiç girmeyin ama. Hiç girmeyin. Veya telefonunuzu ders çalışırken kapatın. Tamamen kapatın. Bir bakın nasıl, ne hissediyorsunuz? Böyle bunları yaptığınız zaman hayatınızda ve duygularınızda nasıl bir değişim oluyor? Bir deneyin bakalım böyle yaşamayı. Nasıl oluyor yani gerçekten. Çünkü bunları yaşayabilirsiniz tabii. Yani bunlar yani yaşamanız için ihtiyaç olan şeyler değil ama alışkanlık diyoruz bunlar işte. Bir bakalım nasıl oluyor. Ondan sonra bir de benim çok sevdiğim bir şey var mesela. Sabah kalktığınız zaman kendinize şu soruyu sorabilirsiniz. Bugün ne yapmalıyım ki yarınım daha iyi hale gelsin? Veya şu anda geleceği daha iyi hale getirecek ne yapmalıyım? Yani beyninize bunu soraraktan kendi kendinize doğru işleri yapmanızı sağlayabilir sorular yani. Çünkü bunu sorduğunuz zaman beyniniz doğal olarak diyecek işte bak lisan öğren, ondan sonra ders çalış, test çöz gibi birçok şey söyleyecektir. Bunları da karar verdikten sonra o gün onları muhakkak yapmanız lazım. Dediğim kendinizi iyi tanırsanız ne zaman mola vermeniz lazım, ne zaman dinlenmeniz lazım, ne zaman oyun oynamanız lazım. Bunların hepsini yapın ama bunları doğru zamanda yapın. Zaten esasında baktığınız zaman yine bunları yapmaya devam edeceksiniz. Tek farkı bunları yaptığınız zamanlar değişecek ve yaparken daha keyif alacaksınız, artı daha verim alacaksınız. Tek o şey yani insanların yaptığı şeyler alışkanlıklar bir an değişmiyor ama yaptığı zaman değiştiği zaman keyif almadığı bir şeyden keyif alıyor. Zorlandığı zamandan daha verimli bir şekilde çalışıyor. Artı bazı konularda aşırı farkında olmadan artık bunlar artık uyuşturucu gibi, alkol gibi artık bu sosyal medya, Netflix gibi veya oyun oynamak gibi. Bir de oyun var tabii, doğru, ben hiç oynamadığım için unuttum tabii ama bazı insanlar cep telefonlarını oyun oynamak için kullanıyorlar. Bunların hepsi aynı etki yapıyor, bizde alışkanlık yapıyor ve bağımlılık yapıyor. Ve bunlar bir süre sonra zamanımızı gereğinden fazla çalıyor. Bunları kullanın ama sınırlayın. Dediğim şey sınırlamak. Şimdi meşgulle verimli arasında ne fark var? Meşgul mesela, meşguldeki insanların birçok önceliği vardır. Verimli insanın bir veya iki önceliği vardır. Yani sizin gün içinde iki tane önceliğiniz olur. Hani bilemedim üç tane, daha fazla olmaz. Mesela meşgul insanlar her şeye evet derler. Hayır diyemezler. Öbürleri muhakkak birisine programda olmayan veya o gün planlamadığı bir şey olduğu zaman ona cevap verirken düşünür, hayır der, erteler veya hiç yapmaz. Hep yoğun insanlar, meşgul insanlar ne kadar yoğun olduklarını anlatırlar ama hiçbir şekilde verimli insanlar kesinlikle bu konuyla ilgili konuşmazlar. Aynı anda iki iş yaparlar. Meşgul insanlar. Verimli insanlar ise birçok işi yaparlar ama dediğim gibi yani lisan öğrenmek, test çözmek, kitap okumak, aile. Fakat bunları değişik zamanda, yani bunları bölerler. Yani günü parçalara bölerler ve o anda tek bir şeyle uğraşırlar. Yani şu an mesela ne yapıyorsunuz şu anda? Beni izliyorsunuz değil mi? Şu an cep telefonunuzu oynamıyorsunuz, sosyal medyaya bakmıyorsunuz, televizyon seyretmiyorsunuz. O yüzden siz şu anda çok keyif alıyorsunuz diye düşünüyorum. Çünkü beyniniz tamamen beni dinlemekle meşgul veya bir taraftan düşünüyorsunuzdur belki konuştuklarımla ilgili. O yüzden de odaklandığınız için bir keyif alıyorsunuz ki bu esasında bir taraftan sıkıcı bir şey. Beni dinlemek de olabilir. Yani bugün ders dinlerken de sıkılıyorsunuz. Ama bir taraftan da eğlenceli de olabilir eğer anlattıklarım hoşunuza gidiyorsa. Tamamen ne şekilde düşündüğünüzle alakalı bir şey. Çoğu zaman aksiyona geçmezler meşgul insanlar. Verimli insanlar ise hemen hemen bir konuda karar verip hemen aksiyona geçerler.
Eğer bu videomu beğendiyseniz diğer videolarımı da takip etmek için abone olmayı unutmayınız.